Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Zap, Avaşin ve Metina'da son günlerde savaş şiddetlenmiş durumda. Savaş durmadı aslında, hiç sürekli vardı. Özellikle iki bin on dokuz yılında başlayan Pençe versiyonları olarak bildiğimiz ve en son Pençe Kilit adı verdikleri tırnak içerisinde bir askeri operasyon havadan ve karadan başlatmışlardı. Bugüne kadar da farklı alanlara yönelik bu saldırılar hiç durmadı ve sürüyor. Seçim döneminde biraz e, hafiflemiş gibi görünse de seçimden hemen sonra özellikle e, Temmuz ayının e, ilk haftasından başlayarak bugüne kadar e, çok şiddetli bir savaş e, yaşanıyor ve e, bununla ilgili de çeşitli tabii ki e, bilgiler var. Yani o açıdan kısa bir bilgi de vermek istiyorum bu Zap Savaşı ile ilgili son durumla ilgili. E, açık kaynaklardan, e, yine yerel kaynaklardan elde ettiğimiz e, bilgilere göre özellikle e, Zaho'dan e, Metina'ya kadar, e, Amediye'ye kadar, işte Zap'ı için alacak şekilde e, batısını ve doğusunu e, çok geniş bir e, alanda hem havadan hem karadan saldırılar var. E, bunlar K D P desteğiyle e, yapılıyor. E, bu saldırılar halen devam ediyor. E, son günlerde e, H P G BİM'in açıklamalarına da yansıdığı gibi çok sayıda da e, asker kaybı var. Yani etkili eylemler yapılıyor. Neredeyse e, helikopterler uçamaz hale gelmiş durumda. E, Sikorsky tipi, yani askerleri e, indiren, e, asker taşıyan helikopterler e, da dahil olmak üzere özellikle o helikopterler e, indirme yapmak istedikleri anlarda gerillalar tarafından vuruldu ve en az üç veya daha fazlası darbelendi e, bu helikopterlerin. Bu açıklamalardan biz bunu e, öğreniyoruz. Yine çok sayıda asker e, bu e, çatışmalarda düzenlenen e, eylemlerde e, yaşamını e, yitirdi ve bu halen devam ediyor. Yani çok da ağır bombardıman var. Yani neredeyse gece gündüz devam eden e, bir saldırıdan e, söz ediyoruz. E, tabii bunun e, neden e, yani son günlerde bu bu kadar e, yoğunlaştı? Bunun nedenlerini birazdan sizlere e, aktaracağım. Çünkü Ankara'nın Erdoğan Erdoğan rejiminin bir e, planı var. Ama son dönemlerdeki saldırılarla ilgili şöyle de bir bilgi var. E, yani yerel kaynaklardan resmi olarak teyit edilmese de yerel kaynakların e, ve medyaya yansıyan bilgilere göre e, özellikle Amediye bölgesinde e, Türkiye e, yeni üsler inşa ediyor. Yani sadece Amediye bölgesi değil ama e, daha geniş bir alanda yeni üsler. on ayrı e, askeri nokta e, kurdu aslında. E, kurduklarına dair bilgiler var e, bunlar. E, bazı yerlerde, yani bu özellikle Amediye e, çevresinde neredeyse köylere, e, yerleşim yerlerine iki yüz metreye kadar e, Yani yapılan saldırılar e, sivil yerleşim yerlerinde hedef alıyor. E, köyün iki yüz metre yakını vuruluyor. Yani e, köyün içi, yani sonuçta iki yüz metreye yakın bir e, köyü vurduğunuzda bombaların e, parçaları e, köyün içine kadar gelebilir. E, sivillerin bu, bunun sonucunda yaşam yitirmesine de neden olabilir. Bunun çok örneklerini e, gördük. Durum böyle olunca özellikle bu bombardımanlar, yani Amediye merkez ve köylerine yönelik, çevresine yönelik yapan bombardımanda yerel kaynaklardan elde edilen bilgilere göre e, Berçi, e, Belave, e, Guherze köyleri e, hedef alınıyor. E, sadece bu köylerde değil, daha başka köylerde e, var tabii ki. E, şimdi burada e, insanların bağları var, bahçeleri var, işte tarım yapıyorlar, arazileri var, hayvanları var, meraya götürüyorlar. Ya bütün bunlar bu süreçten e, etkileniyor. İnsanlar e, göç etmek zorunda kalıyor. Yani Türkiye aynen kuzeyde olduğu gibi insanları göçe zorluyor. Bu e, savaşla birlikte e, pek çok köylü de e, göç etti. Daha önce göç edenler var, kendi köylerine gidemiyorlar. E, kendi arazilerine gidemiyorlar. Arazilerine ekip biçemiyorlar ki geçim kaynakları e, buradan e, sağlanıyor. E, Nihale bölgesinde de e, on ayrı askeri nokta kurulduğuna dair bilgiler var. Bu noktaların e, yüksek ve stratejik bölgelere kurulmuş e, bu noktalar. Her bir noktaya, yani bu tabii yerel e, e, kaynakların ve aynı zamanda e, medyaya, güney medyasına yansıyan e, bilgilerden yola çıkarak söylüyorum. Bu bilgileri veriyorum, sizlerle paylaşmıyorum, paylaşıyorum bilmeyenler açısından. E, on ayrı noktaya e, askeri e, üs kurmuşlar veya nokta kurmuşlar. E, buralara da en az her noktaya e, bin asker indirdiklerine dair bir yoğun bir indirme yapıyorlar. E, bilgiler var. Yani e, bunlar birden fazla kaynaktan teyit edilmiş e, bilgiler. Dedim ki dediğim gibi yani açık kaynaklardan, istihbarattan e, elde ettiğimiz e, bilgiler, zaten meraklısı e, bunları biliyordur yani, ya da izleyen, Güney Kürdistan'ı e, savaşı yakından izleyenler bunu e, biliyorlardır. Özellikle Nihel, Baniye, Baniye Kero ve e, Nervey bölgelerinde birer tabur e, yerleştirdiklerine dair bilgi var. Aynı şekilde e, Rekana'da askeri nokta kurdular ve burada da çok sayıda asker e, yerleştirdiklerine dair e, bilgiler var. Daha önce var olan askeri e, noktalara ek olarak toplam bu e, askeri noktalara, yani yeni kurdukları askeri noktalara iddia o ki en az on beş bin asker e, indirdiklerine dair, on ile on beş bin asker e, indirdiklerine dair bir takım e, tabii e, bilgiler de e, var. Bu yeni değil. Yani uluslararası medyada e, bilgiler geçti. Gün, Kuz, e, Güney, Güney Kürdistan'da e, en az e, medya savunma alanları sınırları içerisinde bugüne kadar e, yüzün üzerinde askeri üs bulunuyor. Bazı e, üsler çok büyük. Yani helikopterler kalkıp inebiliyor. Aynı şekilde e, tank, e, ağır silahların e, yerleştirildiği e, büyük askeri üsler var. Küçük askeri uçakların in, inebileceği bazı üslerin de olduğu söyleniyor. Yine M İ T'in ayrı e, tabii ki karargahları, merkezleri bulunuyor e, bu bölgelerde. Bunlar e, bir hazırlığı, hazırlığa işaret tabii. Yani bu e, özellikle e, yeni askeri üslerin kurulması, yeni askeri noktaların kurulması K D P ile birlikte ki çoğu yerlere de K D P ve e, K D P'ye bağlı askeri güçler yerleştiriliyor. E, bu da e, bir sonraki adımın ne olacağına dair bize e, bir fikir, bir e, işaret e, fazlasıyla veriyor. Şimdi öncelikle şunu hatırlatalım e, arkadaşlar. E, bu Pençe Kilit adıyla e, son olarak düzenlenen saldırı, yani e, Zap merkezli başlayan, e, sonrasında işte Avaşin ve e, Metina'yı da içine alacak şekilde genişletilen bu e, askeri saldırının temel amacı kendileri açıkladılar şuydu. Havadan ve karadan yaptıkları bu saldırının bir e, Pençe Kilit adı koymuşlardı. E, yani burada e, tabii ki e, gerillayı kilitlemek, tasfiye etmekti. E, böylece e, burada gerilla yenilgiye uğratıldıktan sonra e, Zap, Metina, Avaşin e, Gare'nin kilidini açacaktı. İşte Gare'de e, gerilla e, yenilgiye uğratıldıktan sonra da e, Gare'de e, Kandil'in kilidini açacaktı. İşte Kandil'de yenilgiye uğratıldıktan sonra gerilla e, bu defa Güney Kürdistan'ın tamamı Kerkük ve Musul'da içine alacak şekilde e, buralara saldırı düzenlenecek, buralar işgal edilecektir ki e, Güney Kürdistan'ın neredeyse e, pek çok noktası sadece askeri e, değil, e, ekonomik olarak da başka türlü de zaten işgal edilmiş e, durumda. Orada bir işgal var yani. Bunu Türkiye ya da K D P gizlese de e, ama gerçek durum böyle. Şimdi bu e, yani Güney Kürdistan tamamıyla işgal edildikten sonra e, bu defa Kerkük, Musul e, veya Güney Kürdistan işgali e, beraberinde Rojava'nın, e, dolayısıyla Halep'in kilidini açacaktı. Yani nihai amaç e, bu. E, hem Güney Kürdistan'ın tamamını Musul ve Kerkük için alacak şekilde hem de e, Rojava'nın tamamı ve e, Halep'i de e, hatta Derazor'a kadar e, hayal kuruyor Erdoğan rejimi. Yani Derazor'u da işgal edecek şekilde. E, durum tam olarak böyle. Yani bugün de meseleye baktığımızda e, Efrin'den Zap'a kadar e, çok yoğun saldırılar var ve e, tabii ki büyük bir e, savaş var. Ama her şey bu kadar e, değil tabii. Şimdi Erdoğan e, Irak yolunda e, bu bir e, bu hafta değil önümüzdeki hafta e, Erdoğan'ın Bağdat'a gitmesi e, bekleniyor ve hemen ardından da Erdoğan'ın e, Güney Kürdistan'a yani Hevler'e, Erbil'i de e, ziyaret etmesi e, bekleniyor. Yani bir e, bu konuda bir resmi açıklama olmasa da e, bu konuda bir takım e, duyumlar var, yazılıp çizilenler var. E, A K P medyası e, bunu yazıyor. E, şimdi e, Erdoğan tabii Bağdat'a giderken iki şey istiyor. E, Bağdat yönetiminden, e, Sudani yönetiminden. E, bir tabii P K K'ye karşı e, saldırılara destek. E, bir diğeri de bu petrol meselesi. İşte Güney Kürdistan, Türkiye arasında petrol anlaşması vardı. elli yıllık e, yapılan anlaşma. E, bu e, işte hem Uluslararası Paris e, Tahkim Mahkemesi hem e, Irak e, Federal Mahkemesi'nin e, yaptığı, e, verdiği kararlar neticesinde bu iptal edilmişti. E, Türkiye Bağdat'la yani petrol ticareti yapmak e, için e, Güney'le değil de Güney hükümetiyle değil de e, Bağdat'la anlaşmak yapmak zorunda. Hatta bu konuda Türkiye ceza da e, verildi. Şimdi işte bu da bir şey tabii ama e, aynı zamanda Türkiye e, e, Irak'ın çok ciddi bir su problemi var e, arkadaşlar. Şimdi e, bir şantaj aslında, yani hem Suriye'ye karşı hem e, Kuzeydoğu Suriye'ye karşı hem de e, Irak'a karşı Türkiye e, suyu bir şantaj olarak kullanıyor. Geçmişten bunu beri bunu yaptı ama Erdoğan daha acımasızca e, bunu yapıyor. E, tabii e, Irak'ın da böyle bir problemi e, var. İşte bunun bu şantaj politikası neticesinde bir takım tavizler koparmak istiyor. Şengal, Mahmur, işte e, Kürt, Kürt Özgürlük Hareketi'ne karşı e, bir takım e, tavizler koparmak istiyor, destekler almak istiyor e, Sudani yönetiminden. Sudani yönetimi bu desteği verir mi Erdoğan bu gezisinde? E, tam olarak verdiğini, verebileceğini e, sanmıyorum ama e, bir takım tavizler vereceği de kesin. Çünkü bunun karşılığında kendisi de bir şey e, alacaktı. Özellikle bu su meselesi, dediğim gibi petrolün e, e, ihraç edilmesi veya e, yeniden uluslararası piyasalara Türkiye üzerinden sevk edilmesiyle ilgili de e, tabii ki Irak'ın da ihtiyacı var Türkiye'ye. E, fakat şimdi e, özellikle Kürdistan e, Özgürlük Hareketi'ne, Kürt Özgürlük Hareketi'ne karşı, P K K'ye karşı e, Irak ne kadar destek verir? Bu tek başına Irak'ın karar verebileceği e, bir durum değil. Tabii öncelikler, her ülkenin önceliği farklıdır. E, uzlaşabilecekleri bazı noktalar olabilir. Bu da tamam. Ama tabii burada İran faktörü, daha başka e, denklemler de var. E, o açıdan çok kolay değil ama tümden de karşı çıkacağını e, söyleyemeyiz. Yani böyle de bir e, durum var. Şimdi durum e, Şöyle bir e, özetlemekte fayda var. E, Haziran ayı içerisinde galiba yirmi on dokuz yirmi Haziran e, iki bin yirmi üç tarihinde Mesrur Barzani e, Erdoğan'la görüşmüştü. Bu görüşmede Ankara'da e, Hakan Fidan da vardı. Dışişleri Bakanı e, koltuğunda oturan zat, eski MİT Müsteşarı. E, bu görüşmeden hemen sonra e, Hakan Fidan Londra'ya gitmiş. E, e, Yaşar Güler de yeni Savunma Bakanı, eski Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler de Erdoğan-Barzani görüşmesiyle ilgili e, iyi şeyler olacak e, önümüzdeki dönemde. Yani bu görüşmeyi kastederek e, iyi şeyler olacak e, ifadesini kullanmıştı. Yani aşağı yukarı bunu anlama gelen bir e, ifade kullanmıştı Yaşar e, Güler. Neydi bu iyi şeyler? Tabii ki e, P K K'ye karşı ve Kürt Özgürlük Hareketi'ne karşı bir e, operasyon planından söz ediyordu. Yani e, esas temel e, odak noktası bu. Şimdi Türkiye e, her ne kadar e, iç gündeme baktığımızda muhalefet e, kendi içinde problemler e, yaşıyor. İşte daha çok gündem muhalefetin iç sorunların üzerine gitse de Erdoğan e, rejiminin çok ciddi problemleri var. Bunun başında da ekonomik kriz geliyor. Yerel seçimlere doğru giderken e, peş peşe de e, zam yaptılar. E, akaryakıt başta olmak üzere. Akaryakıta tabii zam gelince her şeye e, otomatikmen e, zam da geliyor. E, böylece tabii Erdoğan rahat değil. Bunu söylemek lazım. E, paraya ihtiyacı var. Şimdi Körfez ülkelerine gitti. E, belli bir miktarda e, bir para e, aldığını e, veya bir takım anlaşmalar yaptığını e, kamuoyuna duyurdular ama bu iş o kadar kolay değil. E, o açıdan Erdoğan'ın işte elli milyar dolar e, Birleşik Arap Emirlikleri ile işte anlaşma yaptık, imza attık e, veya Suudi Arabistan diğer ülkelerle, bu Türkiye'nin e, hali hazırdaki e, krizini çözmeye yetmiyor. Yani belki bir iki aylık bir e, kısmen nefes e, aldırsa da bu yetmiyor. Çünkü e, sorun çok daha derinlerde ve yapısal. Bu bir iki yıl içinde çözülebilecek bir mesele değil, daha da kötüye gidiyor. Şimdi böyle bir ortamda Erdoğan yerel seçimlere doğru giderken Erdoğan her zaman olduğu gibi e, bir savaşa ihtiyacı var. Ve Kürtlere karşı e, sürdürdüğü savaşı daha da büyütmek istiyor. İşte burada şu devreye giriyor. E, Lozan'ın yüzüncü yılında da Kürt soykırımını da tamamlamak istiyorlar. E, anladığımız ve gördüğümüz şu. E, Ağustos, e, Eylül ve Ekim ayında medya savunma alanlarına yönelik çok daha kapsamlı bir saldırı düzenleyecekler havadan ve karadan. Yani bu Temmuz ayı içerisinde, Temmuz ayının ilk haftasında başlayan ve bugüne kadar devam eden, giderek de her gün şiddetini arttıran savaş, işte sahadaki gelişmelere baktığımızda bu bütün bunlar gösteriyor ki Türkiye, Zap, Metina, Avaşin, yani burada bir şekilde gerillayı tasfiye edip Gare'ye saldırmak istiyor. Bu bugünün meselesi değil, yani geçmişten beri, beri böyle bir arzusu, isteği var ve e, hemen eş zamanlı veya akabinde de Kandil'e saldırmak istiyor. Şimdi e, bununla birlikte işte dediğimiz gibi sonrasında devam edecek. Güney Kürdistan'a saldıracak, Rojava'ya saldıracak, e, Halep'e kadar bunu e, sürdürecek. Yani temel e, motivasyon noktası bu. Bu, bu mümkün mü değil mi? E, şimdi Türkiye kendisi açısından bunu mümkün hale getirmek istiyor. Yani yapabilseydi zaten bir önceki yıl bunu başarmak istiyordu. Daha önceki yıl başarmak istiyordu. Yani son e, çözüm sürecinin rafa kaldırılıp e, savaşın yeniden Erdoğan tarafından, Erdoğan rejimi tarafından başlatılmasından bugüne kadar e, temel arzusu buydu Recep Tayyip Erdoğan rejiminin. Yani Kürt Özgürlük Hareketi'ni e, tasfiye etmek. Plan üzerine plan yaptılar hem içeride hem dışarıda. E, bugün de öyle yaptılar aslında. Yani işte son NATO toplantısına baktığımızda aslında belli ölçüde NATO'dan e, Kürt Özgürlük Hareketi'ne yönelik, Kürtlere yönelik saldırıyla ilgili, savaşla ilgili bir destek aldığını da e, görüyoruz ve gö- gö- gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu son önümüzdeki dönem, yani Ağustos, e, Eylül ve Ekim aylarında kış gelmeden e, yapacakları saldırı e, saldırılarla ilgili de e, bir destek, e, yani NATO'dan e, destek aldıklarını e, görebiliyoruz. E, çünkü buradaki temel e, hedef Recep Tayyip Erdoğan e, rejim tarafından bir ekonomik kriz var, daha başka problemler var. E, dikkatleri bu sorunlardan uzaklaştırmak istiyorlar. Bunun yolu da işte savaştır, yani Kürtlere karşı savaştır. Bu güncel olan bir durum ama bir diğeri de e, Lozan'ın yüzüncü yılında e, soykırımı tamamlamak istiyorlar. Yani böyle bir tarihsel gerçekle karşı karşıyayız. Şimdi Lozan'ı yeniden güncellemek istiyor. E, neye, neye göre güncellemek istiyor? Yetmiyor çünkü Erdoğan Lozan'la ilgili konuştu. Dedi ki e, yani Lozan'a e, haklarımız alındı Lozan Antlaşması'yla. Dolayısıyla Kerkük ve Musul bizimdir yani. Bunu demeye getirdi. E, o açıdan e, böyle bir gerçek var. Şimdi bir Nurettin Canikli daha önce yaptığı bir açıklamada şöyle demişti. Demişti ki yani biz Lozan'da e, Musul, Kerkük kaybettik ama Güney e, Kürdistan yönetimini kastederek, Barzanileri kastederek bunlarınla yaptığımız işbirliği neticesinde dedi zararlarımızı e, telafi ediyoruz ve çıkartıyoruz. E, yılda Kuzey e, Irak'la, yani şeyin deyimiyle, Canikli'nin deyimiyle tırnak içerisinde e, yirmi milyar e, yani yaptığımız petrol ticaretinden yirmi milyar dolar kazanıyoruz. Türkiye yirmi milyar dolar Güney Kürdistan'ın e, petrolünden, Kürtlerin yeraltı kaynaklarından bu kadar e, para kazanıyor. Bu sadece petrolle ilgili, yani tek kalem.
Şimdi bu zaten birçok şeyi e, fazlasıyla e, anlatıyor. Dolayısıyla bunun önünde engel olarak Kürt Özgürlük Hareketi'ni görüyor Türkiye. Dolayısıyla e, K D P. K D P de tek patron olmak istiyor e, buralarda. E, durum böyle. Yani bu durumu e, yani şöyle bir plan bu. Bu plan ne kadar uygulanır, ne kadar uygulanmaz. Bu Kürtlerin e, tabii ki direnişiyle doğrudan bağlantılı. Yani bugüne kadar olduğu gibi. Yani Erdoğan rejiminin, Erdoğan'ın temel amacı Kürt Özgürlük Hareketi'nin bilinen isimlerine zarar vermektir. Yani bu kadar medya savunma alanlarına yönelik, Güney Kürdistan'a yönelik saldırı yapmasının temelinde de aslında bu var. Dolayısıyla e, Kürt Özgürlük Hareketi'nin önde gelen isimlerine, lider kadrosuna zarar verip e, iç kamuoyuna, kamuoyunda bunu pazarlamak istiyor. İşte ekonomik krizdir, başka e, birçok problem var içeride ve dışarıda. Bu konuda da belli ki dışarıdan da NATO'dan da bir onay e, almış, alınmış, yani bir yeşil ışık, e, en azından sarı ışık e, yakılmış gibi e, duruyor. Bu durum karşısında Kürtler ne yapacak? İşte sonucu belirleyecek olan da e, budur. E, bu önemli bilgileri, e, önemli gelişmeleri e, sizlerle paylaşmak e, istedim. E, tabii ki e, belli ki bundan sonrası için e, bunu, e, bunları, bu, bu konuları çok daha fazla konuşacağız. Bu kadar diyelim, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.